Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle arkadaşlar 7 tane hesabımızda arkadaşlar şöyle gösterelim. Mega kutularımız ve 42 tane star, 7 mega kutumuz ve 42 star hediyemiz var. Bunları açacağım arkadaşlar. Umarım güzel ödüller gelir. Toplamda 49 tane mega kutu, 290, evet 294 tane star hediyesi var arkadaşlar. Yanlış duymadınız, 294 tane. Şimdi arkadaşlar açmadan önce bütün hesaplarımızı göstereceğiz sırayla. 82 tane karakterim var zaten, ana hesabım bu arkadaşlar. Buradan hemen ilk baş mega kutuları açarak başlayayım. Daha sonrasında diğerlerine başlarız. İnşallah elmas çıkar diyoruz. Mega kutudan beklentim elmas çıkması arkadaşlar. Karakter kostüm çıkarsa da güzel olur. Bastım, 3 yazdı. Hadi elmas ver. Elmas ver. Oo, 1000 altın ya, elmas vermedi ya. Boşuna boşuna açıyoruz ya. İnanılmaz ya. Bir tane elmas ver be. İki tane güzel. Tam iki. Tam elmas önemli arkadaşlar. 4 yazdı. Güzel. 16. Hadi elmas ver. 6 elmas gayet iyi. Tamam. Hadi güzel elmas istiyorum. Elmas. 200 100 elmas verse güzel olur da bak vermiyor arkadaşlar ya. 8 tane elmas verdi sadece. Haydi bakalım. Hadi elmas. Allah aşkına elmas vermiyor arkadaşlar ya. Mücevher. Aha bir şey geliyor. Kostüm geliyor. Elrudo Primo. Ne bu? Aa güzel.
Time to move to the boombox groove.
İlk kostümümüzü çıkardık. Brock sahilde. Güzel bir tane en azından kostüm çıkardık. 4 yazdı. Haydi bakalım. 2 elmas. Tamam güzel. 10 tane elmas verdi toplamda ya. 10 elmas nedir? 1900 elmasımız oldu arkadaşlar. Şimdi Star hediyelerini açacağız sırayla.
Epic.
Hızlı hızlı
Rare.
açacağım.
Rare.
İnşallah efsanevi çıkar.
Rare.
Ne diyelim.
Epic.
Efsanevi çıkarsa inşallah herkese de efsanevi çıkar diyelim.
Rare.
Ne diyelim.
Super rare.
Kalender.
Mythic.
Gizemli. Bu ne?
Mythic.
Gizemli. Oo 500 kredi. Mars şöhreti.
Rare.
Mars şöhretini de geçeceğiz mi acaba?
Rare.
500 kredi çıktı.
Super rare.
Güzel.
Super rare. Super rare. Rare.
Hızlı olmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Rare. Super rare. Rare.
Ama bir efsanevi atman gerekiyor hocam ya.
Super rare. Rare. Epic. Rare.
Mortis.
Epic.
Destansı 500 jeton güzel.
Rare. Super rare.
Hadi.
Super rare.
Altın istiyoruz arkadaşlar, altın.
Rare.
Epic.
Krediyle işimiz yok şu anda.
Rare. Super rare.
Elmas verenler.
Rare.
Katlayıcı.
Rare.
Uy.
Epic. Epic.
İnşallah güzel bir şeyler çıkar.
Rare. Super rare.
Elmas verenler.
Super rare. Rare. Rare.
Evet, Ender.
Rare. Super rare. Super rare.
Süper Ender. Vallahi bitirdik. Vallahi efsanevi çıkartamadık ana hesapta. Şimdi diğer hesabımıza doğru geçiş yapalım. İkinci hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. İnşallah burada güzel bir şeyler çıkar ya. Şöyle bir bakalım nelerimiz eksik. Burada karakterler falan da çıkabilir arkadaşlar. Haydi inşallah karakter. Şu Clancy'yi en azından bir açabilseydik. Çok tatlı olurdu ya. Çok tatlı olmaz mı ama? Hemen şöyle bir mega kutulardan açalım. İnşallah elmas çıkar. O 6 yazdı. İnşallah geliyor. 6 da gelir. Bence gelecek arkadaşlar. En kötü ihtimalle bir kostüm. Tamam geliyor. Kostüm mü? Evet. Viking bu. Güzel. Bunu ikinci kostümümüz rozet çıktı. Tamam. İkinci kostümümüz güzel. Oo, 103 elmas çıktı. İşte bu ikinci hesaba. 103 elmas. O 500 kredi. Oy, Clancy. Çok iyi. Clancy'yi alabiliriz. 8 elmas daha güzel. Bu hesabımız bayağı şanslıymış. Gayet iyi. 250. Aa, bunda bir şey vermedi. Tamam. Güzel. 4 yazdı. Abi bir elmas tamam. Elmasın azı çoğu demeden 2000 jeton katlayıcı verdi ve geliyor. Ne geliyor? Şeyli ver be. Ah be, Rico'yu verdi. Ricochet'i verdi. Ricochet. Düellocu Rico. Başka var mı? Tam varmış o. Mega kutumuz varmış. 4. Bir elmas. Hadi. Güzel bir şey ver be. Hocam. Güzel bir şey vermedin ama. Neyse şimdi Starr hediyesine geçiyoruz. İnşallah herkese efsanevi çıkar.
Mythic.
Gizemli. Birinciden gizemli ve bir şey çıktı. Ne bu?
Go, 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 go!
Arkadaşlar üçüncü, kaçıncı kostüm? Dördüncü kostüm mü oluyor? Dördüncü kostümümüz bu arkadaşlar. Yani toplamda.
Epic. Mythic.
Gizemli.
Super rare.
Oy.
Super rare.
Oy, bayağı iyi.
Epic.
Ah. Pi seviyemiz düşükmüş arkadaşlar.
Rare. Epic.
Sonunda %20 verdi bize.
Super rare. Super rare. Mythic.
Aa, gizemli. Oy, 200 kredi daha. Clancy'yi alsaydık güzel olacaktı ya.
Rare.
Rare. Rare.
Vallahi Clancy, bu ikinci hesabıma Clancy'yi çok istiyorum.
Rare. Epic.
İnşallah alabiliriz. Hadi 100 kredi daha.
Rare.
Lan var ya, Supercell versen ne tatlı olur be.
Rare. Rare. Super rare.
En azından bir gizemlimizi aradan çıkarmış oluruz.
Super rare. Super rare. Super rare.
O Süper Ender.
Epic.
Güzel destansı ver abicim. Destansını alırız.
Super rare. Epic.
Güzel destansıyı alırız.
Rare.
Ender ne ya?
Super rare.
Tık tık.
Rare.
Bize artık Ender çıktı. Üçlü basıyoruz.
Epic.
Oy, üçlü destansı.
Epic.
Yine destansı güzeldir bu arada arkadaşlar.
Rare.
Arkadaşlar üçlü basıyorum. Tık. Gizemli.
Mythic.
Oy, gizemli. Oo, Clancy'yi alalım artık ya. Supercell sen de istiyorsun.
Epic.
Vermek istiyorsun da. Bak yavaş yavaş arkadaşlar, Supercell Clancy'yi bana vermek istiyor.
Rare.
Bu hesabımızda Clancy'yi alacağız inşallah.
Rare. Super rare. Rare.
Yani hani 4 tane kostüm çıkarttık bu arada.
Rare.
Max'a da kostüm çıkarttık. Çok güzel oldu.
Super rare.
Güzel.
Super rare.
Süper Ender. Okey, tamam, okey. 1, 3.
Rare.
Allah'ım olmadı. Bitti mi? Tüh.
Leave them shell-shocked.
Tamam, güzel. En azından Clancy çok az kaldı. Şimdi 3. hesabımıza doğru geçelim arkadaşlar.
I'm so overpowered about this.
Allah. Bu hesabımızda arkadaşlar çok fazla bir karakterimiz yok. 13 tane savaşçımız var. Daha enderler falan duruyor arkadaşlar. Yani hani bunda ilk baş bir star hediyelerini açıp daha sonraki süreçte devam etmeyi düşünüyorum ama şunu alalım, afiyet alalım. Hiç bakmadan direkt aldık. Şimdi buradan hemen şuraya girdik. Hemen star dropları açalım arkadaşlar ilk başta.
Epic.
Bunda da böyle bir tablo mesela.
Super rare. Rare.
Yani hani daha efsanevileri bırakın arkadaşlar.
Super rare.
Enderler duruyor.
Rare. Super rare.
İnşallah verir, bir şeyler versin.
Epic.
Destansı güzel. Tek vermedi.
Rare.
Üçlü basma.
Super rare.
İkili basma yapalım şimdi. 2 2 olmadı.
Rare.
2. Ya gizemli, güzel.
Mythic.
Gizemli de.
Rare.
Arkadaşlar bayağı star hediyesi açacağız bu videoda.
Super rare. Super rare.
Daha 3. hesabımız yani.
Super rare. Super rare. Epic.
Destansı.
Super rare.
Süper Ender. Aha.
Rare.
Frank'i daha açmamıza daha çok var ya.
Super rare.
700. Bir tane şey de atması gerekiyor.
Super rare.
Yani böyle 1000 kredi falan atması gerekiyor.
Epic.
Aha bir şey geldi. Bu ne?
Time to move to the boombox groove.
Oo, karakter çıkardık. Brock çıkardık arkadaşlar. Çok güzel. 4 tane neydi bu?
Super rare.
Aynen. 4 tane karakter, bir tane karakter diyorum.
Rare.
Kostüm, bir tane de karakter çıkardık arkadaşlar.
Rare. Rare. Super rare. Super rare.
Ender.
Super rare.
Hala devam ediyor bu.
Rare.
Ender.
Rare.
Ender.
Rare.
Ender.
Rare.
Ender.
Rare. Rare.
Arkadaşlar Ender'den başka gelmiyor.
Mythic.
Aa gizemli. Aha ne karakter mi bu da?
Time to go to work.
Aa bu 5. kostüm arkadaşlar.
Epic.
5 kostüm bir karakter çıkarttık.
Rare.
Çok güzel.
Super rare.
5 kostüm bir karakter çıkarttık.
Rare. Rare.
Oy.
Rare.
Bu videoda ya bir efsanevi çıkarsaydık güzel olacaktı aslında da. Mega kutumuz var daha. Tamam, sıkıntı yok. 5 yazdı. Tamam olur, 5 de olur. Ver bir tane. 3 elmas tamam. Tamam. Tamam olur olur olur. 4 yazdı. 4 elmas. Tamam elmas ver. Bolca elmas istiyoruz zaten. 4 elmas. 4 elmas dedik. Ah be, 1 elmas ya. 5 tane kostüm çıkarttık arkadaşlar. İnanılmaz. 5 tane kostüm gayet iyi bu arada. Aa, elmaslarımız da vermeye devam ediyor. Tık. 86. Geliyor. Arkadaşlar karakter muhtemelen.
I go now.
Bro! Arkadaşlar 5 kostüm 2 karakter çıkarttık. Güzel. Devam. Ha geliyor yine karakter. Aa kostümmüş ya, tamam.
Time to move to the boombox groove.
Tamam 6 kostüm 2 karakter oldu, tamam. Tamam şimdi hemen 3. hesabımıza geçelim. Arkadaşlar inanılmaz yani, böyle bir şey yok. Şöyle bir hemen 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 geçelim. Bunu da hemen mega kutuları açıyorum ilk baş. 4 yazdı. 6. Güzel. Aa bir şey geliyor. Barley bu ne? 7 kostüm. Tamam. 7 kostüm 2 karakter çıktı arkadaşlar. Tamam bunda bir şey vermedi. Tamam. 6 yazdı. Geliyor. 8 kostüm. Aha bir şey daha yazdı.
Time to move to the boombox groove.
Ne bu? 9 kostüm 2 tane bro.
Time to move to the boombox.
<laughs> İnanılmaz, 9 kostüm. 9 kostüm 2 tane karakter çıktı. İnanılmaz. 3 yazdı.
9 kostüm. Arkadaşlar 9 kostüm. 7 yazdı işte bu. Geliyor arkadaşlar. 9 kostüm. 10 kostüm mü? Evet, Colt.
Time for trouble.
10 kostüm. Başka bir şey vermedi. Allah Allah, 7 yazdı, bir tane verdi. 6 yazdı. 10 kostüm çıkarttık. Aha geliyor. 11.
Let's do this.
11 kostüm. Devam edelim. Shelly'yi verdi. Güzel. Yıldız Shelly güzeldir arkadaşlar. Güzel. 11 kostüm çıktı arkadaşlar. 2 tane karakter çıkarttık.
Epic.
Şimdi arkadaşlar elimiz yanmaz hayvan abi.
Rare. Epic.
Destansıları ver bize.
Rare.
Lazım olacak.
Super rare. Super rare.
11 kostüm 2 karakter çıktı. Aa gizemli.
Mythic.
Aa geliyor. Bu ne?
Carl is my name.
Aa karakter çıkardık. Yine karakter.
Geology is my game.
11 kostüm 3 karakter oldu arkadaşlar.
Rare.
11 kostüm 3 karakter. Kaç tane çıkartacağız acaba?
Super rare.
Videonun sonunda çok merak ediyorum.
Rare. Rare. Super rare.
Ama efsanevi Starr hediyesi çıkarmadık.
Rare.
Ne oldu?
Rare.
11 kostüm 3 karakter.
Super rare.
Aa, gizemli.
Mythic.
Aa geldi. 11 kostüm.
Go!
Oo yine karakter. 11 kostüm 4 karakter oldu.
Rare.
11 kostüm 4 karakter oldu.
Rare.
Çok iyi.
Rare. Rare. Epic. Legendary.
Efsanevi işte bu. İşte bu. Allah'ım inşallah isteyen herkese efsanevi çıkar dedik. Ve Starr hediyesi çıktı. Ne bu? Ne? Yıldız. Yıldız mıdır?
Rare. Super rare.
11 kostüm arkadaşlar.
Rare.
4 karakter çıktı.
Super rare.
Dynamite'ımız yok ya.
Super rare. Super rare.
11 kostüm 4 karakter gayet iyi bu arada arkadaşlar.
Rare. Rare. Epic. Rare.
Hadi güzel bir şey ver be.
Super rare.
Ha, gizemli.
Mythic.
Oo bir karakter daha mı?
Time to rally the troops!
İşte bu. 5. karakterimiz arkadaşlar bu videodaki.
Rare.
11 kostüm 5 karakter çıktı arkadaşlar.
Rare. Epic.
Destansı. Aha bir şey geliyor.
Oil, boil, bake and destroy!
O kostüm çıktı. 12 kostüm 5 karakter.
Super rare. Rare.
Arkadaşlar bu ne?
Rare.
Oyun bug'a mı girdi?
Mythic.
12 kostüm 5 karakter. Oy, bayağı gizemli çıktı. Şunu da alalım. Arkadaşlar 12 kostüm 5 karakter çıktı. Hemen şöyle bir şuna geçelim. 4 5. hesabımızdayız arkadaşlar. Daha 3 hesabımız birden var.
Let's go get him.
Brawl Talk falan fistan yazıyor. Arkadaşlar 12 kostüm 5 karakter çıkarttı.
Buradan başka bir şey yok. 6 yazdı, gelebilir karakter. Kostüm de gelebilir. Aha geliyor. Bir şey geliyor. O Mortis. Mortis mi çıktı? İşte bu be. İşte bu. 6. karakterimiz arkadaşlar. İnanılmaz. Arkadaşlar. 6. karakterimiz 6 yazdı. 6 yazdı, geliyor mu? Gelmedi ya. Tüh. 12 kostüm 6 karakter çıktı arkadaşlar toplamda. Mortis çıkarttık arkadaşlar. Mortingen'i çıkarttık. Ha geliyor. Geliyor. Bu ne? Brock sahilde mi?
Time to move to the boombox groove.
Güzel. 13. 13 tane kostüm, 6 tane de karakter çıkarttık. Güzel. 13 kostüm 6 yazdı. 13 kostüm. Tamam tamam, bunda bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar 13 kostüm. Aha gizemli.
Mythic.
13 kostüm çıkarttık diyorduk. Hemen gizemli yazdı.
Rare.
13'e 6.
Rare.
Acaba kostümler hemen gelecek mi?
Epic.
Merak ediyorum.
Super rare. Epic. Rare.
13 arkadaşlar, 13 kostüm 6 karakter.
Super rare. Legendary.
Efsanevi işte bu. Arkadaşlar 13 kostüm 6 karakter çıkarmıştık. Bastım. Bir tane Amber çıktı.
Does anyone have a fire extinguisher?
Arkadaşlar Efsanevi Starr hediyesinden Amber çıktı. Amber. İşte bu. Siz çıkardınız mı? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. 7. karakterimizi çıkarttık. 13 tane kostüm çıkarttık. Efsaneviden Amber çıkarttık.
Super rare.
İnanılmaz. Hiç beklemiyordum.
Rare.
7. karakterimiz arkadaşlar.
Super rare. Rare.
13 tane kostüm, 7 tane karakter çıkarttık ve bir tanesi efsanevi Amber.
Super rare. Rare. Super rare. Rare.
İnanılmaz.
Rare. Super rare. Rare. Super rare. Epic.
Arkadaşlar siz çıkarttınız mı? Efsanevi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Rare. Rare.
Efsanevi Amber çıkarttık.
Rare.
Starr hediyesinden.
Rare. Rare. Epic.
Efsaneviden Amber çıkarttık arkadaşlar ya.
Rare.
İnanılmaz.
Rare. Rare.
Şöyle hemen açalım da bitsin.
Rare.
Ender.
Rare. Epic.
Destansı.
Super rare. Rare.
Ender.
Rare.
Ender.
Rare.
Ender hep Ender geliyor.
Rare. Epic.
Destansı.
Güzel arkadaşlar. 7 karakter çıkarttık toplamda. Hem de efsanevi Amber çıkarttık arkadaşlar. Efsanevi. Şimdi son iki hesabımız kaldı arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar 13 tane 12 13 tane karakter çıkarttık ve efsanevi Amber çıkarttık. 13 tane kostüm çıkarttık. 7 tane karakter çıkarttık. Yanlış söylüyor olabilirim. Efsanevi Amber çıkarttık arkadaşlar. 5 yazdı. Geliyor bir kostüm. Aa, Janet geldi.
I'm on another level.
Oho, <laughs> kostüm dedik. Karakter çıktı. Arkadaşlar 8 karakter oldu. İnanılmaz. Janet çıkarttık arkadaşlar. 8 oldu. İnanılmaz. 8 oldu. Hadi bakayım. Geliyor. Aha. Tamam.
Time to move to the boombox groove.
14. 14'e 8. 14 kostüm. 8 karakter. Aha geliyor. O Frank. Ne bu? <laughs> O Frank çıkarttık. 9 karakter. 14'e 9. 14'e 9. Arkadaşlar inanmıyorum. 14 kostüm, 9 tane karakter çıkarttık. İnanılmaz. Allah.
Mythic.
Gizemli. Aa, bu ne Starr hediyesi? Ha şey.
Rare.
Diyemedim. Aksesuar verdi.
Super rare.
Arkadaşlar 14 kostüm ve 9 tane karakter çıkarttık şimdiye kadar. Hemen hızlı bir şekilde şunları açalım.
Super rare. Super rare.
Video 30 dakika falan olur herhalde.
Epic. Mythic.
Gizemli? Ah be.
Rare.
Mücevher verdi gizemli.
Rare. Epic. Rare. Super rare. Epic. Super rare. Epic. Rare. Legendary.
Efsanevi işte bu. Evet arkadaşlar, 14 tane kostüm çıkarttık ve 9 tane karakter çıkarttık. Umarım isteyen herkese ve Amber'ı da çıkarttık, onun da altını çizelim. İsteyen herkese efsanevi karakter çıkar diyoruz. Bastık. Oy, hiperşarj verdik. Tamam, olur olur olur.
Rare. Rare.
Efsanevilerin. Aa, bir tane daha efsanevi.
Legendary.
Bastım hemen ya. Oy, kostüm. Kostüm mü? Güzel. 15 kostüm. 9 tane karakter.
Super rare. Mythic.
Gizemli. Aa, bir tane daha bir şey. Bu ne?
Time to go to work.
Tamam. 16 kostüm. Güzel.
Rare.
16 tane kostüm arkadaşlar. 9 tane karakter gizemli. Ne geliyor? 17 tane kostüm. Siyah beni geldi.
Rare.
17 kostüm arkadaşlar. 9 tane karakter.
Rare.
Kostümler artmaya başladı.
Rare. Super rare.
Hemen bakalım.
Super rare. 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 Super rare. Rare. Epic.
Hadi bakalım.
Super rare.
Güzel. Arkadaşlar 17 tane kostüm çıkarttık. İnanılmaz. Ve 17 tane kostüm, 9 tane de karakter çıkarttık. Hemen son hesabımıza da girelim. Daha sonra da keyfimize bakalım arkadaşlar. Son hesabımız bu da. Hemen mega kutularla açalım. 5 yazdı. Hadi ver. Bir şey versene. Allah Allah. Hadi. Ha geliyor. Geliyor inşallah karakterdir. Hank karakter mi? Oy, Hank verdi. 10. karakterimiz. Güzel. Güzel güzel. Aha bir şey daha yanıyor. Brock sahilde mi yine?
Time to move to the boombox.
Ha, tamam. 18 oldu herhalde. Yanlış olabilir. 18 kostüm oldu. 10 tane karakter oldu arkadaşlar. Oy. Oy. 10 elmas var. Aha geliyor. Barley tamam. 18'de 19 kostüm. 10 tane de bu ne? 3 tane yazdı ya. Aha geliyor. Edgar. Edgar'ı da çıkarttık.
I could do this if I wanted to.
İşte bu. 11 karakter oldu. 19 kostüm, 11 karakter ve son star hediyelerimizi açıyoruz arkadaşlar.
Rare.
Artık son star hediyesinde.
Super rare. Rare. Mythic.
Allah.
Epic.
Gizemli yandı bir anda arkadaşlar.
Super rare. Rare.
Star aha geliyor.
Rare. Rare.
Allah.
Mythic.
Gizemli. Gizemlilerden güzel bir şey çıkar diye bekliyorum da hiç çıkmadı arkadaşlar.
Rare. Epic.
Aha. Ne bu? Aha Barley çıktı yine. 20. kostüm arkadaşlar.
Super rare.
20 kostüm.
Epic.
Oo.
Rare.
Tonlarca.
Rare. Epic.
Tonlarca arkadaşlar.
Super rare.
11 tane karakter çıktı arkadaşlar.
Rare. Epic.
Yani çıkarttıklarımız sınırsız gibi bir şey arkadaşlar.
Rare. Rare.
Biz bu işi biliyoruz arkadaşlar.
Rare. Rare.
Rare.
Ender.
Super rare. Super rare. Rare.
İnanılmaz.
Epic. Mythic.
Ha, gizemli. Oha, bir şey daha çıktı. Güzel.
Jess will fix it.
21. karakter kostüm.
Rare.
21. kostümü 11 tane de karakterimiz şuraya gösterelim.
Super rare. Super rare. Mythic.
Gizemli. Tamam, tamam dayı. Olur.
Super rare.
Olur o da.
Rare.
Darly. Ama efsanevi işte.
Legendary.
21 tane kostümü, 22 kostüm mü olacak? 13, pardon 12 karakter mi olacak? Basıyoruz. Oy, Stu'nun kostümü çıktı. Güzel. 22 kostüm çıktı arkadaşlar ya.
Super rare. Rare.
İnanılmaz.
Rare. Super rare. Super rare. Upgrading.
Arkadaşlar bu neydi böyle ya? Şunu da alalım bir. Darly'yi. Bu hesabımızda hemen şu Amber'ı çıkardığımız bu hesapta herhalde. Bir bakalım Amber'ımızı gösterelim arkadaşlar. Hemen şu dükkanımızda var mı? Dur dur. Dükkan değildi, şuradaydı. Bu değilmiş ya. Şu herhalde ikinci hesap mıydı? Şu muydu? Bakalım. Amber'ı çıkardığımız hesabı bulmaya çalışıyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şuradan girdim. Bu da değil. Üçüncü hesabımız demek ki. Şu. Tahsinson Kral. Evet, bu hesabımıza girelim.
Let's do this.
Şöyle savaşçılarımıza bakalım. Arkadaşlar bu hesabımıza bakın daha yeni biraz önce Amber çıkarttık arkadaşlar.
You burnt.
İnanılmaz. Yani ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Starr hediyesinden Amber'ı çıkarttık ve kaç tane karakter olduğunu unuttum. Bayağı karakter çıkarttık. 20'den fazla kostüm çıkarttık. Ondan fazla karakter çıkarttık arkadaşlar. Lütfen videoyu like atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.